Şimdi pestil yapmamızın aşaması, dutu iyice pişiriyoruz. Şırasını süzüp kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra iki kova kadar şıra alıyoruz buraya, soğutuyoruz bu şırayı. Yani kova başına birer avuç un koyuyoruz. İyice ama çırpıyoruz. Hiç topak topak kalmayacak. Çırpa çırpa iyice o topakları eziyoruz. Bunu böyle iyice karıştırdıktan sonra sıcak şırayla bunu iyice karıştıracağız. Kaynayan şıranın içine dökeceğiz bunu. Biraz kaynadıktan sonra pestil oluyor. Bezlere döküyoruz onları. Sıcak şırayı getiriyoruz. Bu şimdi karıştırdığımız şeyi dağlayacağız. Buna dağlama diyorlar. Bunu kazana dökeceğiz. Biraz kaynadıktan sonra malez oluyor bu şıra.
Geçten süzüyoruz. Kazanın içine boşaltacağız. Evet, muhallebimizi yaptık. Şimdi şıranın içine döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Küp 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 küp. Maşallah maşallah. Da getirin.
Orada bir şey yok ya, açıldı.
Pestilimizin çekme aşamasına geldik şimdi. Yaptığımız muhallebiyi böyle bezlere döküyoruz. Kuruyunca pestil oluyor.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.